Yunus merhaba.
Merhaba Yavuz.
Şimdi kanalda artık daha somut bilgiler vermek gerektiğini düşünen yorumlar alıyoruz.
Hı hı.
Bazı takipçilerimiz ben UFO kullanmak istiyorum.
Hı hı.
UFO buldum ya da UFO bulursam hükümete bunu teslim etmeden ben kendim de kullanmak istiyorum. Ne yapmam gerekir diyor.
Hı hı.
Var mı böyle bir yöntem? Nereden öğrenebiliriz?
Evet, istersen bu konuyu şeyle beraber ele alalım. 51. bölgeyle beraber ele alalım. 51. bölgede çalışmış bir kişinin ifadelerine kulak verelim.
Nedir 51.
UFO kullanmıştı.
bölge?
51. bölge Amerika'da negatifler geldikleri zaman bir teknoloji aktaracaklar ya, o teknolojiyi sen nerede yapacaksın? Gidip evinin bodrumunda yapamazsın. Sana büyük bir üs gerekiyor. Onu da 51. bölgenin altında 4000 kilometre kare boyunda, yani yaklaşık Rize boyutlarında büyük bir üs kuruluyor. Ne için? Negatiflerden alınan teknolojinin dünyaya aktarılması için. Bu genel olarak uçuş teknolojisi. Başka teknolojiler de olabilir ama askeri bir üs, havacılık sektörüne bilgiler, teknolojiler buradan aktarılıyor. Lockheed Martin'e buradan gidiyor. Devlet ile dünya dışının yaptığı ortak projeler. Şimdi burada o zaman istersen bir Singapurlu askere değinelim. Stephen Yang Liang Chua.
Ya Eba Eyyub el Ensari.
Bu arkadaş Singapurlu bir asker ve küçükken meditasyon becerileri çok yüksek. Küçüklüğünden beri meditasyon yapan ve Tibetli rahipler tarafından bunun aslında çok üst düzey eğitimini almış birisi. Hem dövüş eğitimi almış hem de meditasyonda çok derin meditatif modlara girebiliyor. Gamma frekansı.
Bu abiyi dövebilir misin peki?
Bu abiyi dövemem.
70 kilo.
Bu abi 20 kilolu olsa bu abi dövülmez. Bu abi dövülmez. Şimdi sen az sonra anlatacaklarıma binaen bu abinin neden dövemeyeceğimizi göreceksin. Bu abi Tibetli rahiplerden hem dövüş eğitimi alıyor hem de IQ'su çok yüksek.
Hadi be.
Amerikan ordusundaki ilk 12. mi 13. mü öyle yüksek bir IQ'su var. Bu tabi dikkatlerini çekiyor Amerikan. Amerikan ordusunda tabi çalışmıyor. Singapur'da bulunuyor. Ama Amerika Singapur'un başbakanı vardır. İsmini unuttum ama Singapur için çok önemli bir figürdür. Bu sayın başbakana söyleniyor. 51. bölge için Stephen Yang Liang Chua'ya, Stephen Chua diyelim. Stephen Chua'yı istediklerini söylüyorlar. Stephen Chua'ya tabi kalıcı olarak vermiyor bu başbakan. 2 hafta dur, orada gördüklerinde bana anlatırsın diye bu Stephen Chua'yı Amerika'ya ödünç veriyor. Stephen Chua'dan tabi bazı tecrübeleri var. Stephen Chua Elena Danan'la bu röportajı yapıyor. Tabi röportaj yapıldıktan 4 gün sonra öldüğü haberi geliyor. 50. bölgeyle alakalı whistleblower derler ya. Evet, birçok kişi bir şeyler söylüyor. Bob Lazar diye bir insan var. Onun dediklerine bakmadım ama Bob Lazar gibi insanlar da bazen yanlış bilgi verilip adamın itibarı yere düşülüp mesela bir bilgi veriyorlar bazen. Devletten birisi uzayla alakalı bilgi veriyor. Yanlış bilgi veriyor. O yanlış bilgiyi o kişi halka aktarıyor. Sonra o bilgiyi veren kişiler bu bilgi yanlıştı, böyle bir şey yok deyip kurumdan bunu yalanlıyorlar. Buyur. Artık itibarını topla toparlayabilirsen. Bob Lazar'da öyle bir durum olabileceği için Bob Lazar'dan ziyade bu Stephen Chua'nın Elena Danan'la yaptığı röportaja bakalım. Stephen Chua'nın bazı uluslararası operasyonları oluyor. Benazir Bhutto'ya bir suikast operasyonunda bulunduğunu söylüyor. Suikast girişimi olacağı haberi geliyor. Stephen Chua keskin nişancı olarak burada Benazir Bhutto'yu koruma görevine gidiyor. Sniper ile bakıyor. 3 tane kişi olduğunu görüyor. Söylüyormuş diyelim. 3 tane kişi olduğunu görüyormuş. 3 tanesinin evet içgüdülerinin güçlü olduğunu söylüyor Stephen Chua. Benazir Bhutto'ya böyle sinsi sinsi yaklaştığını görüyor. 2 tanesini sniper ile alıyor. Bir tanesinin çok garip şekili olduğunu söylüyor. Çok garip.
Uzaktan bir bakıyor, o ikisi öldüğü zaman diğer kişi kaçıyor. Sonra yaklaşıyorlar, onun peşine düşüyorlar, bir bakıyorlar bu adam reptilyan insan arası bir varlık. Bunu öldürmüyorlar. Yani farklı olduğu için bunu öldürmek istemiyor. Adamlarına yakalatıyor, getirtiyor. Bir bakıyorlar bu nedir aga, <laughs> bu nedir? Farklı bir varlık. Benazir Bhutto'nun suikastinde buradan reptilyan insan hibritlerinin kullanılabildiğini görüyoruz. Sonra bu tabi reptilyan insan kırması paketlenip başka bir yere gönderiliyor. Onun akıbetini bilmiyoruz. Böyle bir şey yaşamış bir insan. Bir diğer yaşadığı olay da Endonezya olması lazım. O taraflarda işte Endonezya tarafında ne vardır? Çok geniş mağaralar vardır değil mi? Böyle uçağın girebileceği kadar kocaman genişçe mağaralar var. Hani diyoruz ya reptilyanların operasyonları, reptilyan insan hibritleri diyoruz ya. O köyden bir şikayet geliyor. Çok fazla çocuk kaçırmasıyla alakalı şikayet geliyor. Çocuklar kaçırılıyormuş. Yine Stephen Chua'yı buraya gönderiyorlar bir operasyon yapsın. Çünkü kimi operasyona gönderirlerse oradan geri sağa dönemiyor. Yani birlik gönderiyorlarmış. Usta böyle birlikler, askeri birlikler gönderiyorlarmış hani ama oradan sağ bir şekilde dönemiyor. Stephen Chua kendi ekibiyle gidiyor. Gittiği zaman ne görse beğenirsin. Tekrardan insan reptilyan hibriti görüyor. Çok uzun boylu, kurşun sıkıyor, kurşun işlemiyor, çok hızlı hareket ediyor. Kendisinde de böyle çok değişik lazer bir silahı var. Onu gördüğü zaman
Bir dakika, bir dakika. Hani keskin nişancıyken iki tanesini indirmişti.
bu başka hikaye.
Bunlara kurşun işlemiyorsa eğer öncekiler demek ki yani farklı bir yerden gelmişler.
Öncekine kurşun sıkmadı. Bunlar biraz daha böyle geniş. Yani insan reptilyan hibritlerinin tabii tür tür çeşidi var. Bu mağaralarda, Endonezya mağaralarında karşılaştıkları acayip yani. Acayip varlıklar.
Hı.
Bunlara işlemiyor ve bunlar çok hızlı koşuyor. Yani bildiğin canavarla karşılaştığını düşün. Ve yani silahları da böyle şey. Silahı diyor bir sıkıyor. Kaya paramparça oluyor. Bunlar kaçıyor. Yani Stephen Chua da böyle kendini çok cesur vesaire anlatır ama ben orada kaçtım diyor. Yani ayaklarımızı götümüze vura vura kaçtık diyor. Kaçarken bende bir tane nükleer bir silah var. Onu sadece bir yetkilendirildim ben bununla alakalı. Onu sadece çok uç durumlarda kullanabiliyorum. Bunları bizim almamız mümkün değil. En son nükleer silahıyla reptilyanın olduğu mağaraya ateş ettiği zaman o mağara çöküyor. Büyük bir patlama oluşuyor. Nükleer başlıklı mı artık? Bir artık bazuka gibi mi? Nükleer bazuka mı bilmiyorum.
Atom bombası.
Bulursa koyup. Atom bombası olacak hali yok tabii ama silah attığı zaman o mağara tamamıyla çöküyor. Bunlar da ayaklarını götlerine vura vura kaçmışlar. Bunu anlatıyor. Ve o olaydan sonra işte diyorlar ki artık o köyde çocuk kaçırma vakaları, çocukların yok olduğuna dair, kaybolduğuna dair durumlar gidiyor diyor. Böyle bir asker. Şimdi bu 51. bölgeye gidiyor. Şimdi dedik ya hem IQ'su çok yüksek hem de beynini meditatif moda çok rahat bir şekilde alabiliyor. Oraya gittikleri zaman orada iki tane korumayla gidiyormuş. İki tane korumada tabii farklı silahlar var. Normal kanas yok. B46 ile alabileceğin kanas yok. Lazer silahı var. Daha farklı. Enerji silahı deniyor buna. Bu enerji silahları ne için diye soruyor. Diğerleri de seni uzaylılardan korumak için. Stephen Chua şaşırıyor. Ulan burası nasıl bir yer? Aşağıya indiği zaman tabii çok katı güvenlik taramalarından geçtikten sonra alana giriyor. Alana gittiği zaman bir de ne görsün? Greyler, uzun greyler ve kısa greyler ve insanlar orada bildiğin UFO'ların üstüne çıkmış tornavidalarla Dünyaya yardım yapıyor. Ve bir hiyerarşi de var. Önce küçük greyler ve insanlar biraz böyle teknik kısımlarıyla uğraşıyor. Tornavida sıkma, işte motoru yerleştirme falan. En son uzun greyler. Ne dedik uzun greyler? Uzun greyler aslında küçük greyleri köleleştirir. Küçük greyleri böyle belki android olanları, hani böyle sentetik varlıklar. Bunları kullanıyor. İnsanları kullanıyor. Kendileri 3 böyle takım beraber UFO teknolojisini orada yaptığını söylüyor. Tabi biraz da ortamdan da biraz bahsedelim. Orada Elena Danaan anlatırken Elena Danaan kendisinin de böyle karşılaşmaları olduğu için böyle küçük greyler çok pis kokuyormuş. Yani böyle yanına yaklaştığın zaman böyle çürümüş ceset gibi kokuyorlarmış. Böyle yani yanında duramıyormuşsun. Ve hatta böyle 5-6 tanesi bir araya geldiği zaman o 51. bölgedeki vantilatörler falan çalıştırılıyormuş. O kadar böyle pis bir kokuları varmış. Ve bu uzun greyler çok vahşiler, yırtıcılar. Bildiğin yırtıcı yani. Sen kaplanın iki ayak üzerinde yürüyen halini düşün. Yani sen onu salsan oradaki insanların etini yiyecek bir varlık. Ve normal dünya dışı varlıklarla, greylerle insanların kankalık durumu yok. Hemen projede beraber çalışıyorlar, sonra ayrılıyorlar. İnsanların aslında teknik olarak çok daha iyi olduğunu söylüyordu. Burada dediğim gibi uzun greyler, küçük greyler burada UFO teknolojisini F-16, F-35 bu uçaklara, ABD'nin uçaklarına aktarıyorlar. UFO teknolojisi şimdi nasıl? UFO teknolojisi normalde bu UFO'nun arayüzünü senin beynine bağlanıyor. Senin zihnin, eğer zihnini gamma frekansına çıkartabilirsen bu gamma frekansıyla senin UFO'ndaki bu uzay aracının motoru arayüze giriyor. Bu arayüzle bağlanıyor. Bu arayüzle bağlandığı zaman UFO'lar çok güzel manevra kabiliyetleri olabiliyor. Sen bir tuşa basmadan, bir levyeyi çekmeden, artık bir sağ sol yapmadan zihninle bunu yönlendirebiliyorsun. Bunu yapabilmen için de zihninin başka bir şey düşünmemesi lazım. Biraz meditatif mod gibi düşün. Yoksa pat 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 yalpalayabiliyor UFO. Dolayısıyla F-16'lara bu F uçaklarına, işte bu kendilerine bulunan F kaçsa bunları bu teknolojiyi aktarıyorlar. Şimdi bu teknolojiyi aktarırken pilotların ne olması lazım? İşte beyinlerin gamma seviyesine çıkması gerekiyor. Yani gamma seviyesinde olsun ki sen UFO'yu doğru dürüst aklına bir şey gelmeden sağa gideyim, aman bir dakika sola mı gitseydim gibi olmadan sürebil. Bu arayüzün teknolojisini uçaklara aktarma. İşte Stephen Chua'nın kendi beynini gamma seviyesine rahatlıkla çıkartabildiği için bunların pilotluklarında kullanıyorlar. Bundan önce çok fazla pilot kullanmışlar ama pilotlar ölmeye başlamış. Neden ölmüşler? Beyinlerini pilotlar doğru dürüst gammaya çıkartamıyorlar. Her pilot meditatif moda kendini sokamıyor. Sokamayınca ne oluyor? Belli bir serum içiriyorlar. Bir madde içiriyorlar ki beyin hemen o seviyeye çıksın. O bir yerden sonra beyin folloş oluyor yani. Beyin bir yerden sonra bunu kaldıramıyor. Bazı pilotlar maalesef orada 51. bölgedeki uçaklarda pilotluk yaparken UFO teknolojisini aktarılmış uçaklara zihinleriyle pilotluk yaparken çok fazla serum kullandıkları için ölebiliyorlar. O F-16 uçaklarında sen çok hızlı manevralar yapabiliyorsun. Normalde hani belli manevranın süresi var. Atıyorum 1,5 saniye sürebilir belki bir şey yapabiliyor olma. Ama bu UFO teknolojisiyle yarım saniyeye kadar düşebiliyor. Hatta Stephen Chua bunu 0,2 saniyeye düşürdüğünü söylüyordu. Yani zihninin arayüzünü o UFO'ya bağlama teknolojisi. Şimdi Stephen Chua sonra tabii gri uzaylılar aslında ben bununla karşılaşanlar diyor ki bunlar aslında evet analitik olarak çok zekiler. Pat hesap makinesiyle bir şey yapabiliyorlar. Entelektüel olarak çok ileriler ama genel olarak aptal olduklarını söylüyor bununla karşılaşanlar, bu varlıklarla, bunlarla dövüşenler falan. Çok Çok rahat provoke oluyorlarmış. Akıl böyle bilgelik falan çok yokmuş. Analitik zekaları çok iyiymiş ama hani karşılaşan insanlar bunların genel olarak aslında o kadar da böyle yüksek, o kadar yüceltildiği gibi bir tür olmadığını söylüyor. Bu griler olsun, uzunlar olsun. Bu uzunlardan bir tanesi mesela Stephen Chua'ya yaklaşmaya çalışıp hani merak edip yaklaşmaya çalışınca onu hani güvenlikler insanlarla grilerin etkileşime, temasa geçmesini engelliyorlar. Git diyorlar yani insanlar.
Güvenlik derken insan güvenlikler.
Evet, insan güvenlik.
Security.
Evet, orada belli security guards'lar var. Bunlar insanlarla uzaylıların arasında bir sıkıntı çıkmasın diye orada bulunuyorlar. Neden? Oradaki griler çok dürtüsel. Bir kavga çıktığı zaman gerçekten öldürebilir yani, yaralayabilir. Orada da bir hukuk yok. Gizli bir program olduğu için orada sen o uzaylıyı tutuklayamazsın. Yanına kalır. Bir şey yapamazsın. O sebeple orada sıkı güvenlik önlemleri alınıyor bununla alakalı. Stephen Chua'ya geldiği zaman da bu adamı böyle silahla uzaklaştırıyorlar. Yani Stephen Chua'nın yanına gelip bir sormak, hani bir ilgisini çekiyor, bir etkileşime geçmek istiyor dünya dışı varlık ama onu uzaklaştırıyorlar. Şöyle de bir enteresan olay yaşıyor Stephen Chua. Bir tane generallerden bir tane Stephen Chua'ya gel bu UFO'ya girelim. Senle bir gezintiye, senle bir tur atalım. Bakalım nasıl olacak diye. Uzun Grey biniyor. Pilot gibi, yönetici gibi. Bir de küçük Grey'ler var. Küçük Grey'ler de bu kumanda yerinde. Bunlar kendi zihinlerini UFO'ya dediğimiz gibi arayüzüne bağlıyorlar. Kim var? Grey'ler var. Uzun Grey'ler var. Stephen Chua. Bir de generaller biniyorlar buna. Bindikten sonra ne oluyor? UFO yavaş yavaş havalanınca hemen bir yalpalanma oluyor. Yalpalanma olduğu zaman uzun Grey Stephen Chua'ya dönüp yapma şunu diyor. Stephen Chua ne yapmayayım anlamadım falan diyor. Ondan sonra anlıyor ki Stephen Chua kendisi zihniyle UFO'nun o kontrol kumandasına odaklandığı zaman onu kontrol edebiliyor. Çünkü ne dedik? Gama frekansını yükseltip sen UFO'ya odaklandığın zaman UFO orada kendisiyle etkileşime geçen zihinlerin dediğini yapıyor. Küçük Grey'ler de zihinleriyle UFO'yla etkileşime geçiyor. Ama Stephen Chua arkadan bile sadece makarasına öylesine baktığı zaman bu UFO'nun kontrolünü istemeden ele geçirebiliyor. Yani insanın aslında dedik ya fizyonik kabiliyet denir. Fizyonik kabiliyeti, evet Stephen Chua bunda uçtur ama insandaki fizyonik kabiliyetler aslında diğer türlere nazaran fazla. Federasyon da zaten insanın aslında ayırt edici özelliğini insanı daha çok biraz fizyonik özellikleri sebebiyle de kendi federasyonuna katılmasını ister. Böyle değişik bir olay yaşanıyor. Stephen Chua bilmeden adam UFO'yu zihniyle Grey'lerden daha iyi idare edebiliyor. Yani buradan aslında Yavuzcuğum UFO kullanacak kişilere hani tabii ki videolar 18 yaşından büyükler için, videolarımızı 18 yaşından küçükler belki göremeyebilir. Belki çok ileride bunlara ihtiyaç olacaktır. Şu an 20'sinde 25'indeki izleyiciler UFO pilotluğu için geç olabilir ama hani böyle merakınız varsa, hani ufak bir çocuk vardır, izliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Eğer UFO pilotluğu varsa kariyer hedefinizde zihninizin gama frekansına çıkartılmasını sağlamak durumundasınız. Beta, alfa ve gama frekansları vardır yani. O gamaya çıkartabilirsen, o moda sokabilirsen UFO pilotluğu yapabilirsin.
Bizim takipçilerimiz içerisinde de bizimle iletişime geçen, bizim iletişime geçtiğimiz belli kişiler var. Takipçilerimiz içerisinde de var meditasyonla ilgilenenler. Bu konuyla ilgili birlikte çalışmak için UFO sürücü belgesi, hazırlık kursu mu diyelim?
Evet. Evet.
Sürücü belgesi ehliyet kursu için bir ortak bir çalışma düzenleyebiliriz.
Evet. Evet. Evet, yapılabilir.
Bizim belli işte UFO'larımız, UFO edinebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Siz de eğer psikik güçleri kuvvetlendirme konusunda kendinize güveniyorsanız bize erişebilirsiniz. Biliyoruz, varsınız.
Evet, onu diyelim. Yani zaten kafamda vardı uzun zamandır. Hani telepati kabiliyeti olabilir, duru görü olabilir. Bunları çok açmak istemiyor olabilirsiniz. Olabilir bazı insanlar. Bunlar yavaştan çıkıyorlar. Yani bunlar böyle çıktığı zaman bunu MIT peşine düşecek değil, CIA peşine düşecek değil. Bunu zaten birçok kişi Amerika'da olsun, Türkiye'de olsun bunları yapıyorlar. Evet, aslında bunu da istiyoruz. UFO konusu gelmişken bunlar uzun çalışmalar gerektiriyor. Meditatif modda gerçekten parmağını şıklattığın anda hemen oraya gelebilmen gerekiyor. Bu tarz çalışmalar ileriki zamanlarda askeriyede çok önemli olacak. Normal hayatta da çok önemli olacak. Evet, meditatif modda beyni trans moduna alabilmek önemli. Ama bunun dışında da hani ne dedik? Antik gardiyanlar, telepati yoktur, duru görü yoktur diye diye aslında bu olay marjinalleşti. Marjinalleşince bu görüye sahip olan insanlar maalesef çekinebiliyorlar. Biz bunların çekinmesini kesinlikle istemiyoruz. Her türlü eğer böyle bir şey varsa bence onlar kendileri bir şekilde bunu duyurmak isterlerse duyurabilirler. Bize ulaşabilirler. Biz her türlü onlarla röportaj olabilir. Bu konuyla alakalı bilgilendirmek istiyorlarsa biz onları ağırlamaktan tabii ki memnuniyet duyarız.
Anunnaki Sürücü Kursu size iyi günler diler. Kendinize iyi bakın.
Evet. Görüşürüz. Hoşça kal.